Evet arkadaşlar, bugün de gördüğünüz gibi muhteşem bir kayısı reçeli yaptık. Marmelat tarzında isterseniz reçel olarak kullanın. İsterseniz tatlılarınızın üzerine sos olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. İster meyve suyu. İçerisine biraz suyla limon karıştırdığınız zaman güzel bir meyve suyu olacaktır. Kayısı suyu olacaktır size. Hadi gelin sizler daha fazla bekletmeden bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ayşe'den tam tariflere bugün sizlerle beraber kayısı reçeli yapacağım. Kayısılarım böyle 2 kiloya yakın, 2 kilo almıştım ama birkaç tanesi yenildi. 2 kiloya yakın kayısım var arkadaşlar. Hafif mayhoşlar. Onları güzelce yıkadım. Kabımın içerisine aldım. Bir dilim limonum var. Bunu da tenceremin içerisine atıyorum. 2 kilo şurada şekerim var. 1,5 kilosunu kullanacağım. Böyle bol ballı ballı olsun istiyorum. Çok tatlı bir şey olsun istiyorum. Şurada da bir tatlı kaşığı tereyağım var. Daha sonradan böyle parlak olması için altını kapatmadan birkaç dakika önceden içerisine ilave edeceğim. Bunu kenara alıyorum. Öncelikle kayısılarımı kolaylık olsun diye ortadan ikiye kesip çekirdeklerini ayırıp ikiye kesip şöyle çekirdeğini de çıkardıktan sonra tenceremin içerisine alıyorum. Bazıları olgun, bazıları böyle birazcık sert ama tadı güzel, mayhoş bir tatta. Şöyle hepsini ayıklayıp tenceremin içerisine alacağım. Arkadaşlar eğer zamanınız varsa bu işlemi akşamdan yapın. Sabaha kadar şekerin içerisinde bekletin. Daha sonra kaynatmaya alın. Yarım çay bardağı da su ekleyeceğim arkadaşlar. Unutmadan onu da söyleyeyim. Şöyle bekletmediğim için sulanmamış olacak şekerim. Dibine yanmaması için şöyle güzelce yavaş yavaş kaynaması için yarım çay bardağı şeker su ekleyeceğim. Suyu bekletmediğimiz için ekliyoruz arkadaşlar. Eğer bekletirsek kayısılarımız ve şekerimizi kendiliğinden suyunu bırakacaktır. Şekerler de eriyecektir. O zaman suya gerek kalmayacaktır.
Ben hemen bunu ortadan kaldırmak istediğim için şimdiden yapıp kaldıracağım. O yüzden suyu da eklemek zorundayım. Daha fazla videomu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bütün işlemlerimi bitirdikten sonra kayısı işlemlerine dönüyorum geri. Kayısılarımı ayıkladım. Tenceremin içerisine aldım. Limonunu ekliyorum. Yarım kilo şekerimi ayırttım bir kenara. 1,5 kilosunu üzerine ekliyorum. Kayısılarım suyunu bıraktı. Gördüğünüz gibi kaynamaya başlayacak. Altını açtım biraz daha. Kaynamaya, güzel bir kaynamaya başladıktan sonra tekrar kısacağım. Orta kısık ateşte kaynamaya bırakacağım. Reçelim kaynamaya başladı. Tamamen güzelce kaynıyor şu an. Üzerinin altını birazcık kısacağım. Orta kısık ateşte kaynamaya bırakacağım. Yaklaşık 20 dakikadır kaynayan reçelimin içerisine tereyağını ekliyorum arkadaşlar. Güzelce kaynamaya bırakıyorum. Son 10 dakika kadar daha kaynatacağım. Daha sonra blenderdan geçireceğim arkadaşlar. Blenderdan geçirmemin sebebi daha sonradan meyve suyu olarak kullanıyorum ve pastalarımın üzerine sos olarak kullanıyorum arkadaşlar. İsterseniz siz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Eğer bu şekilde bırakacaksanız kayısılarınız çok olgun olmaması gerekiyor. Ezilmemeleri için, tane tane kalmaları için arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız da çok güzel oluyor. Ekmeğinize sürmesi çok kolay, o çok güzel oluyor. Böyle sürme peynirleriyle, tereyağıyla muhteşem bir şekilde tüketebilirsiniz. Dediğim gibi meyve suyu yapabilirsiniz. Meyve suyu yapmak için üzerine bir miktar su ekleyip katılığına bakabilirsiniz. Gerektiği kadar eklersiniz. Birazcık da taze limon sıkarsanız muhteşem bir meyve suyu oluyor. O şekilde de tüketebilirsiniz. Hatta size şöyle göstereyim. Benim önceden yaptığım bir kavanoz vardı. Bu şekilde istersem tatlılarımın üzerinde kullanıyorum. İster reçel olarak, isterseniz de meyve suyu olarak kullanabilirsiniz. İçerisine 1-2 tane limon sıkarak şöyle bu 1 litrelik kavanozda büyük bir sürahiye dolusu şöyle 3 litrelik, 2,5 litreye yakın bir meyve suyu yapabilirsiniz arkadaşlar. İki de üzerine limon sıkarak. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Kıvamını da göstereyim. Soğuyunca bu şekilde olacak. Blender'dan geçirince. Yoksa tane kalsın istiyorsanız o şekilde.
Son 10 dakikayı hızlı geçtim arkadaşlar, fazla zaman almamak için.
Orta kısık ateşte kaynattığım yaklaşık yarım saate yakın reçelim pişti arkadaşlar. Kayısılarım olgun olduğu için dediğim gibi bu şekilde. Ve ben şimdi bunu güzelce blenderdan geçirip dönüyorum. Daha sonra kavanozlarımın içerisine alacağım. Altını kapattım. Hemen blenderdan geçirip döneceğim. Evet, blenderdan geçirip döndüm. Kıvamı bu arkadaşlar. Daha önceki yaptığımın kıvamını gördünüz. Tamamen soğuduktan sonra daha da katılaşıyor. Tam böyle ekmeğe sürmelik oluyor. Bunları bu şekilde yapıp kavanozuma alıp daha sonra tatlı yaptığımda veya meyve suyu için dediğim gibi kullanıyorum. Böyle hafif mayhoş bir tadı oldu. Dediğim gibi kayısılarım mayhoştu zaten. Çok tatlı bir şey değillerdi. Olgundu ama ekşiydi. Ama ekşi olunca da çok daha güzel oluyor. Benim tercihim ekşi kayısılardan yana. Böyle mayhoş bir tatlı oluyorlar. Daha güzel, daha lezzetli oluyor. Elim yanmadan hemen kavanozumun kenarını silip ağzını kapatıp ters çevireceğim. Kavanozumuzun kapağını her zamanki gibi iki ileri bir geri tekniğiyle kapatıyoruz arkadaşlar. Ve hemen ters çeviriyorum. Ve hemen diğer kavanozumu da dolduruyorum. Kavanozlarımızı güzelce kaynar sudan yıkayıp kurulamamız gerekiyor. Sterilize etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Daha önceden yapmanız gerekiyor ki bu işlemi hemen kaynarken sıcak sıcak kavanozlara dolduralım. Çok sıcak. Hemen bunun da ağzını sildikten sonra kenarlarını güzelce kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Kalanını şöyle güzel bir kabın içerisine alıyorum. Kahvaltıda kullanmak için.
Bakar mısınız güzelliğe? Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup paylaşım yapmayı unutmayın lütfen.